Türkiye için utanç verici bir gündü.
Kara bir gündü.
Kara bir gündü, utanç verici bir gündü. Şimdi bakın, lete verir misin Okan? Dün, evet, şimdi söylenecek iki kadın olarak o kadar çok şeyimiz var ki hakikaten ne söyleyeceğimizi şaşırmış durumdayız. Dün sabahtan veya evvelki gün sabahtan 6 kadın diye duyuruldu.
Evet.
48 saatte 8 kadın katledildi diyor. Evet, katledildi. Bu bir savaş mı? Bu savaşta mı öldü bu kadınlar? Hayır, bu kadınlar savaşta ölmediler. Bu kadınlar erkekler, katil erkekler tarafından öldürüldüler. Bakın, Tuğba Ateşçi ile başlayalım. İlk cinayeti Bursa. Aynı evde boşanmalarına rağmen aynı evde kalıyorlardı. Akşam saatleri aralarında tartışma çıktı. Öfkelenen Demir belinden çıkardığı tabancayı önce Ateşçi'ye, daha sonra da kendini vurarak öldürdü. Bakın.
Sonra Dilan Özdemir var.
Evet, Dilan'a bak.
Adana'da oldu. Bu sefer tabii ki yine en yakınlardan biri baba katil.
Ya.
Kızı Dilan'ın uyuşturucu kullandığını ve sattığını öğrendi. İkili arasında çıkan tartışmada baba Turhan 19 yaşındaki kızını öldürdü ve şu an cezaevinde.
Şimdi bakın efendim, Tuğba Avcı. Ne kadar acı. Bir gelsene bakın, ne kadar acı. Fotoğraf yok. Sadece bir tabut var.
Ve bir yemeni bağlanmış.
Ya bundan daha acı bir görüntü olabilir mi? Tuğba Avcı diyorsunuz. Yemenili bir tabut. Tuğba Avcı Adıyaman'da öfkeli kocası katliam yaptı diyor. Tartışan adam cinnet geçiriyor. Eline silah alan cani karısını, bacanağını, bacanağın 9 yaşındaki oğlunu da öldürdü. Bu bir katliam değilse nedir? Söylüyorum. Ve sonra da kaçıyor, kayıplara karışıyor. Bu nasıl bir insanlıktır efendim? Bu nasıl? Buna kim dur diyecek?
İnsan demeyelim canım, insan dersek o zaman gerçekten her türlü mahlukata hakaret etmiş oluruz.
Ama fakat nerede?
Hatun Aslan var hemen yanında yukarıda.
Evet, Hatun Aslan. Evet.
O da bir koca dehşeti maalesef.
Evet.
Boşanıyorlar, yani boşanma kararı aldıktan sonra Hatun babasının evine yerleşiyor.
Evet.
Ama kocası diyor ki ya benimsin ya da işte en sevmediğimiz o iğrenç lafı söylüyor.
Evet.
Kayınpederinin evine gidiyor. Önce karısını öldürüyor, sonra kendini öldürüyor.
Kendini öldürüyor. Bak, iki erkek de önce eşlerini öldürdüler, sonra kendilerini. Nasım Gol karım diyor. Bu herhalde yabancı diye düşünüyorum.
Evet.
Aha, Afganistanlıymış efendim. Muhammed Elmail Habibi iki çocuğunun annesi olan eşini evlatlarının gözü önünde bıçaklayarak öldürdü. Cezaevine gitti. Çocuklar da devlet korumasına kaldı. Ve Sevilay Karlı, bakın İstanbul Pendik'te Ümit Karlı 5 ay önce boşandı eşini. Çocuklarını almaya erkek arkadaşı da geldi bahanesiyle 13 yerinden bıçaklayarak öldürdü.
Emine Ülkü hemen yine maalesef o da bir koca vahşeti.
Evet. Evet.
Hakan Araz evde rehin aldığı eşi Emine Ülkü'yü silahla öldürüyor.
Evet.
Ve en son Özlem Çankaya, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir günde yani 8 tane kadın katil erkekler tarafından öldürüldü. Özlem Çankaya İzmir'den geldi. İş görüşmesine gitmek için evden çıkan Özlem Çankaya ayrı yaşadığı kocası tarafından sokak ortasında katledildi. Şimdi gelelim işin gerçeğine. İnsan hakları ihlali var burada efendim. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, değil mi, içinde yaşıyoruz ve yaşam hakkını koruma diye bir şey var. Öyle değil mi? Yaşam hakkımız devlete emanettir. Devlet bizi korur. Güçleriyle korur. Devlet mekanizmasıyla korur. Ve çok acı bir şekilde bunu da sizlerle paylaşacağım. Yeni bir Aile Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nın yeni bir çalışması var. Size ondan da bahsedeceğim. Artık bunların durması gerekiyor. Bu olayların bitmesi gerekiyor. Ve Türkiye'de bir şiddet eşitsizliği var. Yani erkek şiddetin öznesi, kadın da nesnesi oluyor. Vur, öldür, parçala, bıçakla. Artık buna dur denmesi lazım. Bakın, şiddet önleme ve izleme merkezi varmış. ŞÖNİM. Bakın ŞÖNİM'den bahsetmek istiyorum size. Bu yeni bir sözcük olabilir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kurmuş bunu. ŞÖNİM'i. Burada Türkiye'nin her yerinde olduğunu yazıyor. Adana, Antalya, Bursa, İzmir ve Konya'da da yeniler açılacakmış. ŞÖNİM'in psikolojik ve ekonomik ve hukuksal olarak yardım yapıyor. KADES zaten var ama şunu merak ediyorum, bunlar anlatılmadı. Acaba KADES'e başvurdular mı? Neden kadının yaşam hakkını elinden alıyorsunuz? Bakın bu tamamen yaşam hakkıdır.
Şimdi Yasemin bak, önümde Leyla Demir var.
Evet. Evet.
Bu haber çok üzdü beni. Çünkü hani bazen diyoruz ya, ceplerinde koruma kararlarıyla bu kadınlarımız öldürülüyor.
Evet. Tabii geliyor, geliyor. Evet.
Adapazarı'nda oturan Leyla Demir 56 yaşında 13 Şubat'ta, yani daha çok yakın bir tarihte 112 acili arıyor.
Evet.
Ve eşi SD'nin kendisini dövdüğünü ve öldüreceğini ihbar ediyor.
Tamam.
Polise diyor ki beni öldürecek.
Tamam.
Adrese giden jandarma Demir'i bulamıyor. Gözaltına alınan SD sorgulanıp serbest bırakılıyor. Ya kadın beni öldürecek diyor ya.
Bak şimdi.
İlk gün kadının telefon sinyalini takip eden ekipler telefonu ve başörtüsünü evin yakınındaki Sakarya Nehri'nin kenarında buluyor. Aramaların 16. gününde dalgıçlar 17 kilometre aşağıda nehirde Demir'in cesedini bulup kıyıya çekiyor.
Şimdi olay ne olacak biliyor musun? Bir haber okudum. Çok uzun diye almak istemedim. Anayasa Mahkemesi'nde bir haber gidiyor. Aynen bu senin okuduğun olay var ya.
Hı hı.
Bu olayda sorumlular da mahkemeye taşınıyor. Böyle bir örnek var mahkemece. Aynen kadın senin dediği gibi gidiyor, şey yapıyor, başvuruyor. Fakat bütün bunlara rağmen gerekli önlemler alınmadığı için kadın öldürülüyor. Burada da öyle değil mi?
Aynen.
Aynısı. Evet, şimdi bu Bu olayda eğer iyi bir avukat, sıkı bir avukat efendim, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını bulursa burada görevliler de eksik davranmıştır, gerekeni yapmamıştır diye bu konuda görevlilere de mahkemede dava açabiliyorsun.
Kadın diyor ki beni öldürecek. Tabii ki her şekilde.
Evet.
Mesela bu olay örgülerinde de bilmiyoruz ki şimdi acaba bu kadınlardan savcılığa, mahkemeye başvurup da benim hayatım tehlikede diyen, koruma kararı aldıran herhangi biri var mı? Daha önce dayak yedim diye polise gitmiş bir rapor almış kadın var mı?
Tabii onlar, evet.
Hayat öykülerinden bunlar da çıkacaktır.
Evet. İşte bakın efendim, Emine Ülkü ile Tuğba Avcı'nın fotoğrafları bile yok. Bir şeyde, ne diyeyim Allah aşkına ya. Bir tabutun içinde. Şimdi tabii ki biz bunları veriyoruz. Bütün arkadaşlarımız da verdi. Herkes bunu verdi. Çünkü gerçekten Türkiye için yüz karası, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nde yaşayan herkesin yaşam hakkı vardır. Bunu kimse bizim elimizden alamaz. Bu kadar.
Aynen.
Alamazsınız.
Kadınların
Kadınların veya insanların veya çocukların fark etmez. Eğer bu devletin içinde yaşıyorsak bizim yaşam hakkımızı kimse elimizden alamaz.
bir kere kadınlar ve çocuklara mahkemelerde de belli olan bir şey var.
Yeter ya.
Güç eşitsizliği diye bir şey var. Yani o yüzden evet bir ayrım var. Kadın